Herkese iyi seneler diyorum ve videoma giriş yapıyorum. Buyurun, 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 oturun lütfen. Evet, bir yılı daha geride bırakmış olmanın vermiş olduğu hüzünle beraberiz. Gerçi hiç artık bence kimsede aidiyet kavramı falan filan kaldığını düşünmüyorum. Bu yılın da bittiği için üzülen, işte ay vay efendim 2024 çok iyiydi, bitmesin, 2025 daha iyi yıl olacak falan filan diye hiç düşünmüyorum. Herkese sağlık, para diliyorum. Bunu söylemiş olayım. Şimdi ben bu videoda ne yapacağım? Aslında makyaj yapacaktım. Bakım falan yapacaktım ama makyaj yapmamaya karar verdim. Çünkü çok üşendim. Şapkamı görüyorsunuz. Şapkam nasıl? Peki arka? Arka plan gerçekten bence çok güzel. Böyle ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. İdare eder diyelim. Asla da kameraya bakmıyorum. Şimdi bugün ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım diye düşündüm ben. Böyle bir uzun bir 40 dakikalık falan video atmayı düşünüyorum. Çıkarttım ses de bundan. İlk öncelikle böyle biraz ASMR tadında yılı değerlendirdiğimiz ama yılı da neyle değerlendireceğiz onu da bilemedim şu anda. ASMR yapalım. Başka ne yapalım? <laughs> Videoyu da burada düşünen. İşte böyle bir şeyler, ASMR, MSMR bir şeyler yapacağız. Ben bugün sınava girdim. Tıbbi sekreterlik bölümü okuyorum. Onu açıktan okuyorum ve onun sınavına girdim. Birinci sınıf güz dönemi sınavlarını bitirmiş bulunmaktayım. Tabii kalmazsam kalabilirim de kalmayabilirim de. Başka bu yıl ne yaptım? Okulumu bitirdim. Pardon, kaşık geçti kameranın önüne. Okulumu bitirdim. Röntgen okumuştum. Onu bitirdim. Yaklaşık bir 15 kilo verdim. 15 kilo verdikten sonra yaklaşık bir 10 kilo aldım. <laughs> 10 kilo aldım ve şu an Aralık, 28 Aralık gününde, cumartesi gününde saat 4.30 suları sizinle birlikte size video atmak istiyorum. Böyle o zaman, evet, ASMR böyle olmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şimdi bunu yakacağım. Bir mum. 35 TL'ye aldığım çakmak. Neyse, asgari ücret 22.104 TL. Bir sürü çakmak alırız artık. Bütün şey boyunca. Yıl boyunca. Daha da az olsa ne yapacaktık yani, asla tabii ki. Bunu buraya koyuyorum. Bunu siz görmüyorsunuz. Şimdi Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok güzel. Bunu dudağa yapıyoruz. Seni yılbaşı partisine hazırlayayım kız. Evet. Oh. Kendim ettim. Şöyle yapıyoruz. Aldık. Ve böyle. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder deyip bir yalan atıyorum. Şimdi o zaman işte bir şey olmadı. Sadece böyle yaptık. Dudaklarımız nemlendi. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. 20 tane falan çıkıyor içinden. Nasıl arzu ederseniz. Şimdi ben artık ASMR'ıma başlıyorum. Bu yıl her şey güzel olacak. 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 Bolluk bereket içinde geçireceğiz. Bolluk bereket içinde geçireceğiz. En güzel aşklar, en güzel arkadaşlıklar bizi bulacak. En güzel arkadaşlıklar bizi bulacak. Bütün sağlıklar bizim olacak. Bütün işler bizim olacak. Örümcek gibi hayatımızı saran insanlardan kurtulacağız. Onları def edeceğiz. Onların ağlarını birbirine katacağız. Sen de ister misin? Okey. Hemen sana da bunu yapıştırayım. Ben kendime yaptım ama sana yapmayı unuttum. Hemen dudaklarını yap. Yap. Evet. Getir bakayım. Getir bakayım. Evet. Öyle bir şekilde bekle. Öyle bir şekilde bekliyorsun beni. Sonra da sana bu lip balm'dan süreceğiz. İstersen hani maske de yapabilirdim.
Ama maskeyi bence yapmayalım çünkü sen çok güzel gözüküyorsun. Hiç yüzünü nemlendirmeyelim boşuna. Sonra sana kurabiye getireceğim burada. Umarım beğenirsin. Evet, şimdi rahatlaman için biraz köpük yapacağım. Bunların sesinde rahatla. Seslerine odaklan. Odaklan, odaklan. Şu an çok iyi durumdasın. Aferin. Ağzını sakın açma. Çünkü dudağında şeyler var. Ağzını açma ve sese odaklan. Her şeyin düzeldiğini düşün. Bütün hayatındaki olumsuzlukları kafandan attığını, bütün negatiflerden kurtulduğunu, her şeyin pozitife dönüştüğü bir an ve anlar yaşadığını düşün. Düşün. Sen düşün. Düşün de. Ben ellerimi nereye sileceğim? Evet, düşün. Bakalım onu da düşün yani. Ellerimi nereye sileceğimi de düşün. E Damla artık yeter diyorsun. Ben de diyorum. Ve bu yüzden sana ufak bir gözlerini kapa ve 2 dakika beni bekle. Geliyorum. Selam tekrardan. Seni düşünürken bırakmıştım. Ve şimdi dudağındaki o şeyi alalım bakalım. Evet. Bu kadar mı fark eder be? Bu kadar mı fark eder? Yıkılıyorsun aşkım. Yıkılıyorsun. Şimdi son olarak bu ASMR'ı bitirmeden önce sana sularımdan İçirmemi mi istersin? Yoksa bu kurabiyelerden, sihirli kurabiyelerden yemek mi istersin? Anlamadım. Okey. Hem sulardan içmek istiyorsun hem de yemek istiyorsun. O halde seni kırmıyorum. Ve bunu açıyorum. Bir sürü kurabiye var. Bu kurabiyeler senin için hazırlandı. Yani hepsi senin için, iyi olman için. Işık da beni onaylıyor. Bak, yalan söylemiyorum. Hepsi senin için, yemen için. Evet. Şimdi ve iksirli sularımızı da alalım. Evet. Buyurun, buyurun, buyurun. Hadi bakalım, bil bakalım. Sence bu suların rengi neden kırmızı ve neden yeşil? Yılbaşı için. Yılbaşı için tabii ki de. Sana bu kurabiyeleri uygun gördüm. Yemen için. O zaman getiriyorum sana. Ağzını aç bakalım, bakalım, bakalım. Bıçak geliyor, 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 geliyor. Nasıl? Çabuk söyle. Çabuk söyle. Beğendin mi? Beğenmedin mi? Beğendin. Beğendin. E tabi hayatım, yani ben şey yaptığım için çok beğenmiş olabilirsin. Şimdi bunu da yediğine göre artık sana bunlardan içirebilirim. Bunlardan içirdikten sonra inanılmaz bir uykuya dalacaksın. Bu uyku dünyanın en güzel uykusu. O zaman açalım ağzımızı. Açalım. Harika değil mi? Ben de çok beğeniyorum. Bu kiraz özlü. Vişne de diyebiliriz. İkisini karıştırıyorum. Bu da sen biliyorsun. Kız nereden bildi? Evet. Evet. Hadi bundan da iç. Tamam, afiyet olsun. Afiyet olsun. Artık ASMR kısmını Bitiriyoruz. Normalde görüşmek üzere. Ay enerji. Ah yoruldum. Ah yoruldum ama gerçekten aşkolar yani ya. Yoruldum bilmiyorum yoruldum. Niçin yoruldum bilmiyorum ama yoruldum. Evet işte öyle. Gayet kötü geçti bir yılımız. Neyse ki depremler olmadı. İnsanlar çok ölmedi diyeceğim ama çocuk yaşta öldürülen insanlar da var. Ne diyelim ki yani. Türkiye'de bir 2024. Böyle. Hayatımız devam ediyor. Beğenmiyorsan çek git diyorlar. Ama bu da var. Ne bu deveyi güderim ne de bu diyardan giderim. Her neyse, pazartesi günü iş görüşmesine gidiyorum. Komşumuz sayesinde <laughs> iş görüşmesine gidiyorum. Ve bakalım işe başlayacak mıyım, başlamayacak mıyım? İşe başlarsam eğer ki bir yıl yıllık iznim olmayacağını öğrendim dün gece. Gerçekten hafif bozuldum yani. <laughs> Olsun ya. Niye olmasın ki yani? Olmalı. Sınavlarım da bugün orta geçti işte. Yaptık yapmadık, yaptık yapmadık, yaptık yapmadık. Çok bekledik. Yağmur yağdı, arabada üşüdüm. Normal üşüdüm. Bir sürü yemek yedim. Tuvaletim geldi. Böyle. Hafiften bir boğazım ağrıyor. Onu da inşallah atlatacağım. <sighs> Günün sonunda en sevdiğim laflardan bir tanesidir bak. Günün sonunda. Ne kadar 40 dakikada video olacak desem de bende öyle bir kabiliyet ve öyle bir yetenek ve öyle bir sabır yok. Öyle bir boğaz da yok. Öyle bir yetenek de yok bende 40 dakika durmadan konuşayım. Sizleri seviyorum. Zaten 3 kişi izliyor. İnşallah 30 kişi izler yeni yılda. Bunu diliyorum. Sağlık diliyorum, para diliyorum, aşk diliyorum ama karşı tarafın size aşık olduğu bir aşk. Yani sizin kendinizi kaptırmadığınız bir aşk. Araba diliyorum, ev diliyorum, yat diliyorum, kat diliyorum. Dileklerim bitmez. Evet efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Damla gururla sundu ve Damla kaçıyor artık. Yeter bu kadar mesai. Hepinizi öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra beğenmeyi unutmayın. Dislike atmayı unutmayın. Ve zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi seneler. Seneye görüşürüz.